Mardin'imizde Sayın Cumhurbaşkanımızın hayalim dediği şehir hastanesi inşaatımız var. 750 yataklı. İnşallah 2026'nın ilk çeyreğinde sağlık hizmeti açısından esasında dünyanın en iyi altyapıya sahip hastaneleri dediğimiz şehir hastanesini Mardin'de milletimizin hizmetini açacağız. Tabii Mardin'de inşaatlarımız ve yatırımlarımız devam ediyor. Derik'te 75 yataklı devlet hastanesi ihalesini yaptık. İnşaatını çok kısa zamanda başlatmış olacağız. Dargeçit'te 25 yataklı hastane projemizi tamamladık. Onun da yapım ihalesine çıkıyoruz. En kısa zamanda o da inşallah yapım inşaatını göreceksiniz. Yeşilli'de de entegre bir hastane projesini planımıza ve yatırım programımıza aldık. Onun da inşallah en kısa zamanda inşaatına başlayacağız. Neler yaptık bu kısa zamanda, çok yakın zamanımızda? Kızıltepe Devlet Hastanesi'nin ek hizmet binasını açtık. Midyat'ta 25 ünitli ağız diş sağlığı merkezini faaliyete geçirdik. Nusaybin'de 30 ünitli ağız diş sağlığı merkezini hasta hizmetine başlattık. Mardin'de sağlık hizmetleri yatırımlarını geçmişte son 20 senede olduğu gibi gelecekte de en iyi şekilde insanlarımıza hizmeti sunacak şekilde planladık, programladık.